Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün desteğiyle arı yetiştiriciliğinin her geçen yıl arttığı Van'da yaklaşık dokuz yüz elli arıcı yüz altmış beş bin kovanda bal üretimi yapıyor. Arıcılıkla ilgili eğitim faaliyetlerinin de yıl boyunca sürdüğü kentte geçen yıl yaklaşık iki bin iki yüz ton bal üretildi. Arıcılığın daha da güçlenmesi için bu yıl altı yüz bir üreticiye üç milyon beş yüz bin lira desteğin sağlandığı kentte üç bin ton bal rekoltesi bekleniyor. İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş, arıcılığın Van'da önemli geçim kaynaklarından biri olduğunu söyledi.
İlimiz arıcılık noktasında da ileri bir konumdadır. İlimiz Türkiye e, bal üretimin yaklaşık yüzde iki nokta beşini üretimini sağlamaktadır. İlimizde toplam dokuz yüz elli arıcımız var. Bunlara ait yüz altmış beş bin kovanımız var. Yıllık iki bin iki yüz tonluk bir üretimimiz söz konusudur. Bu sene iklim şartlarının güzel gitmesi, havaların bu durumu itibariyle üretimde de bir artış bekliyoruz. Yaklaşık iki bin beş yüz tona yakın bir bal, e, elde etmeyi hedefliyoruz. Ayrıca arıcılarımıza yönelik kırsal kalkınma yatırımlarında yüzde elli hibeli desteğimiz söz konusudur. Ayrıca Tarım Bakanlığımız altı yüz bir yetiştiricimize üç buçuk milyonluk destek ödemesi yapmıştır. E, ayrıca arıcılık malzemesi, arıcılık eldiveni gibi desteklerimiz de söz konusudur.
Görentaş, kentte zengin floraya sahip yaylalarda üretilen balın yapılan analizler sonucu saflık göstergeleri arasında önemli bir yer tutan prolin değerleri bakımından zengin olduğunu vurguladı.
İlimizin zengin, e, bitki florası ve, e, doğal, e, kaynaklar açısından baktığımızda kaliteli bir çiçek balına mevcuttur. Hem bunu da tescillemek önce geçenlerde yapmış olduğumuz laboratuvar sonuçlarında ilimizin kaliteli bal olduğu da tescillendi. Prolin değerimiz çok iyi bir noktada çıktı. Çıkan prolin değeri itibariyle ilimiz Türkiye'de ve dünyada kaliteli ballar içerisinde yer aldı. Bundan sonraki süreçte ilimizin balını daha kaliteli hale getirmek için coğrafi işaret almak için de uğraşacağız. Coğrafi işaret aldığımızda balımızın kalitesini bütün dünyaya dağıtmış olacağız.
Gevaş ilçesinde on yıl önce devletin verdiği destekle arıcılığa başlayan Aslıhan Demir de elde ettiği balı birçok kente gönderdiğini anlattı.
Beş kovanla başladık biz bu işe. Sonra de, devlet desteğiyle üç yüze çıkarttık kovanlarımızı. üç yüz tane kovanımız var şu anda. Bu tarz projelerin köyümüzde ve ilçemizde daha da çok yapılmasını arz ediyoruz, yani istiyoruz. Buranın şartları bal için çok uygun. Geven var, kimyası güzel, balı çok güzel oluyor, doğal oluyor. O yüzden getiriyoruz buraya her yıl.